İçsel yolculuğun amacını koşulsuz özgürlük olarak tanımlamak mümkün diye düşünüyorum. Bu noktada da özgürlüğün ne olduğuna ve bu çalışmanın nasıl yapılmayacağına dair birkaç şey paylaşmak istiyorum. Aslında uzun süredir çekmek istediğim, üzerine konuşmak istediğim bir şey bu. Nedir bu bahsettiğim şey? Şimdi öncelikle özgürlüğün biraz etimolojisine girelim. Çünkü bazı kavramların tarihte nasıl ortaya çıktığı ve bu dille konuşurken zihin ve deneyimde neye karşılık geldiklerini anladığımızda bazı şeyler kendiliğinden çözülüyor. Çok fazla zihinsel çıkarıma gerek kalmadan, zaten bu zihin sözcüğünün de biraz temelini inmek istiyorum. Şimdi özgürlüğün kökeni öz aslında ve öz sözcüğünün eski Türkçe ö'den çıktığı düşünülüyor ve ö aslında bilinç veya zihin anlamına geliyor. Bir anlamı daha var. Diğer anlamı ise bağır, bu bölge. Bu bölge yani kalp dediğimiz eski anlamına geliyor. Bu oldukça ilginç. Çünkü chitta sözcüğü Sanskritçe ve Budizm'de zihin olarak kullanılan sözcük de iki anlama geliyor. Hem kalp hem de zihin. Bundan kasıt ne? Bunu biraz öncelikle hissetmeye çalışalım. Yine Tibet Budizm'inde bir tartışma, bir kavramsal tartışma var diyeyim. Zihnimizin doğası gökyüzüne mi benziyor ki bunu birçoğumuz meditasyon yaparken işte tıpkı gökyüzü gibi işte bulutlar geçebilir, fırtına geçebilir ama gökyüzünün doğası değişmez. Gökyüzü gibi geniş ve boştur gibi bazı kavramlar, örnekleri çoğumuz denk gelmişizdir. Ancak bu tartışma biraz daha farklı bir tartışma. Diyor ki acaba zihnimiz gökyüzü gibi mi yoksa gökyüzünün kendisi mi? Bunu biraz araştıralım. Araştırmak için çok basit bir teknik paylaşacağım. Gözümüzü ufka doğru çevirelim ve göz kaslarımızı gevşetmeye başlayalım. Ve odak gözümüz aslında ufka doğru bakmaya devam ediyor. Boşluğa, yani aslında gökyüzüne bakıyor. Ancak gökyüzüne bakarken göz kaslarımız, önce basit bir teknik, bir ileriye bir geriye, bir ileriye bir geriye odaklanabiliriz. Ve göz kaslarımızın hissiyatını biraz yakaladıktan sonra göz kaslarımızı gevşetmeye başlayalım. Gevşettikçe farkındalığımızın doğal olarak her tarafa doğru yayıldığını fark edeceğiz. Her tarafa doğru yayıldığını fark ettikten sonra farkındalığımıza Ne demek gökyüzü? Her tarafa doğru yayılıyor değil mi? Sadece yukarıya doğru değil. Ne demek gökyüzü? Biraz daha yaymamız gerekiyor değil mi? Gökyüzü acaba bizim zihnimiz mi değil mi? Gittikçe daha fazla açmamız gerekiyor. Gezegenleri içine alacak şekilde, belki galaksileri içine alacak şekilde gittikçe açmak gerekiyor. Ve daha da fazla, daha da fazla algılarımızı açarken göğsümüzde bir his var mı yok mu? Biraz keşfedelim. Bunu keşfettikten sonra bir süre şu soruyu araştırmaya devam edelim. Acaba zihnimiz gökyüzü gibi mi? Yoksa gökyüzünün kendisi mi? Buradan ben tekrar öz, ö, yani bilinç ve kalp. Bizim de chitta, zihin, kalp bağlantısının üzerinde durmak istiyorum. Burada genişletirken, bilinç alanımızı devamlı genişletirken ve öteye doğru, boşluğa doğru götürürken bir şey fark etmiş olabiliriz. Kalbimizde çeşitli hisler tetikleniyor. Bu hisler neyle alakalı? Bazı objeleri, bazı perspektifleri, mesela ben dünyanın nasıl döndüğünü, dünya dönerken bütün bir güneş sisteminin nasıl döndüğünü, bütün bir galaksinin nasıl döndüğünü de fark etmeye başlarsam eğer, bilinç alanımı devamlı geliştirirken, bütün bunlar sanki değil mi bir vertigo, baş dönmesi gibi çok yoğun bir bilincime veri akışı sağlamaya başlıyor. Bir süre sonra bedenim kendini kapatmaya başlıyor ve eğer açmaya devam edersem kendimi, kalp bölgemde de göğsümde de bir açılma hissedeceğim. Kalp çakrası denen şey de biraz bununla alakalı aslında. Şimdi bu hissiyatı, yani bu hissiyatı açmaya devam etmek için o ana kadar tuttuğum, sabit olduğunu düşündüğüm bilinç yapılarını, formları, objeleri bırakmam gerekiyor. Güvende olduğumu düşündüğüm perspektif, benim için ev algımı oluşturan, oda algımı oluşturan barınak, sevgi, tanıdıklarım, bütün bunlardan dışarıya doğru aslında sanki kozmik bir spiral gibi yükselmeye başlıyor. Değil mi? Bütün bunu yaparken daha da boşlaşmak, daha da boşlaşmak, daha da boşlaşmak ve gökyüzü gibi olmaya başladığımda neredeyse farksız bir şekilde bütüne daha da yukarıdan, daha da eş mesafeli, daha da her şeyi böyle uzaktan nokta gibi olacak bir boşluğa doğru açılmaya başlıyorum. Zihnimdeki gökyüzünü keşfederken. Şimdi bu bana ne veriyor? Ö, yani bilincin öz, kendi ve ben kavramına, bilinçten ben kavramına doğru geldiğimde ve özden özgürlüğe doğru ilerlemeye başladığımda kendi bilincimin sınırsız ve koşulsuzluğunu aslında ilerlemeye başlıyorum.
Yani ö, bilinç, öz, bilincin aslında kendine dönüşü. Kendini fark etmesi, kendindeki aslında boşluğu fark etmesi. Çünkü ben bıraktıkça göğsümdeki his gittikçe açılmaya başlıyor. Göğsümdeki his gittikçe açılmaya başladıkça boşlaşmaya başlıyorum. Boşlaştıkça her şeyi aslında içine almaya başlıyorum. Bu devam etmeye başladığında ne oluyor? Takıldığım şeylerden bağımsızlaşmaya başlıyorum. Yani özgürlük gelmeye başlıyor. İşte bu nedenle özgürleşmek kavramı ki bizi özgürlüğe götüren, yani bir şeylerden bağıl değil, bağımsız hale getiren çalışmalar, dharma çalışmaları veya genel olarak bizi içsel pratiğe götüren mistizm çalışmaları bir şeylere bağıl değil, bağımsız olmak durumunda. Veya bağıl da olsa bir şey üzerine çalışırken o şeyden bizi bağımsızlaştırıp o şeyden öteye götürmek, o şeyden tutunma halini bırakma haline getirmek durumunda. İşte bu nedenle işte önce kendimize bir sevgi geliştirmeliyiz. Önce kendimizi sevmeliyiz veya önce içimizden gelen gibi duygularımızı ifade etmeliyiz. Duygularımızı dışa vurmalıyız. İçimizden gelen hareketleri yapmalıyız. İçimizde kalmış şeyleri yaşamalıyız gibi bakış açıları ancak göreli veya bağlamsal bir öğreti olabilir. Neden? Çünkü Samadhi sözcüğündeki gibi zihnin doğası ki zihin, kalp ve boşluk bağlantısını burada hatırlamamız gerekir. Zihnin doğası her şeye eş mesafeli. Neden eş mesafeli? Çünkü bir şeylere daha yakın ve bir şeylere bağlı olan ve bir şeylere ihtiyaç duyan bir zihin algısı aslında demin söylediğimiz bağlamda özgür bir zihin algısı değil. Özgür bir zihin algısı her şeyden bağımsız olduğu için her şeye eş mesafede oluyor. Bundan kastım ne? Demek ki bizim çalışacağımız dharma bir travma anında, ölüm anında, çok büyük bir kayıp altında, çok büyük bir sevgi altında aynı kaliteyle çalışılabilen bir dharma olmalı. O yüzden içsel pratiğimizin temeli ve meditasyonumuzun temeli bize iyi hissettirmek veya bizde belirli vizyonları uyandırmak, belirli halleri uyandırmak, sevgi uyandırmak gibi amaçlar taşıyor ise Bu bizi özgürlüğe götüren bir pratik değil aslında. Ama şu olabilir. Biz demin bahsettiğimiz pratiği yaparken çok zorlanıyorsak, daha rahat ve daha açık hissetmemiz için bazı ön hazırlık çalışmaları yapmak adına kendimizi daha gevşek, daha sevgi dolu, daha açık, daha mutlu hale getirecek veya bizi hareket ettirecek, biraz hareket ederek gevşemeye daha rahat sokacak hareketler yapabiliriz. Ama hareket etmenin kendisi, dans etmenin kendisi, kendine bir sevgi vermek gibi şeylerin kendisi hiçbir şekilde özgürlüğe götüren bir pratikle alakalı değil. Eğer o kişi bunun böyle olduğuna inanıyorsa bu inancı kırılana kadar onu gevşetmeye hizmet edebilir. Bundan sonra ise yine peki nasıl bir pratik o zaman özgürlüğe götüren pratiğe daha yakın? Bizim farklı zihin hallerimizi keşfederken konsantrasyonumuzu statik tutabileceğimiz pratikler. Aslında evrensel olarak. Bundan mesela kasıt ne? Basit mesela Shamatha da denilen Budizm'de veya çok farklı isimleri olan farklı geleneklerde tek noktalı konsantrasyonun içinde kalabilme pratiği. Bundan kasıt ne? Diyelim ki doğa olabilir, bir caddedeki onlarca geçen insan olabilir. Bütün dış dünyadaki değişimlere, uyaran değişimlerine rağmen tek bir noktada konsantre olup, bu bedenimizin içinde de olabilir, dış bir objede de olabilir. O konsantrasyonun hiç sarsılmamasına çalışmak olabilir. Neden? Gelen, giden, içsel, dışsal bütün uyaranlara karşı tek bir şeyde kalabilme ve koşulsuzluk çalışmasının bir parçası oluyor. Aslında bu. Aynı şekilde başka ne olabilir? Yine bedenimizin hareketsizliğini esas alan zazen gibi zen pratiğinde mesela oturup duvarı izlemek. Ama burada beden hareketsizliği önemli. Neden? Bedeni her hareket ettirmek hissiyatta bir değişim arzusuna, içsel bir arzuya dayanıyor. Mesela tamamen hareketsiz kalıp sadece uzun süre tek bir objeyi izlediğimizde ne olursa olsun aslında içsel deneyimin değişmesine karşı sabit ve koşulsuz bir noktanın ne olduğuna dair bir içgörü elde etmeye başlıyoruz. Bu yüzden eğer ki özgürleşmeyi tekrar hatırlayayım, bilincin aşkın hale gelmesiyle, aslında kalbin açılmasıyla bilincin aşkın hale gelme süreci, bunun gerçek benliğe bizi yaklaştırması ve gerçek benlikte zaten her şeye eş mesafeli ve her şeyden bağımsız zihnin doğasının keşfedilmesi süreci diyebiliriz. Bunu o zaman nasıl çalışıyoruz? Farklı haller veya farklı deneyimlerden bağımsız ve değişmeyen bir noktayı yavaş yavaş geliştiriyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla içimizdeki sevgi açlığı, sevgiyi bulmak, güven hissini bulmak gibi bağıl olan durumlar, eğer biz onun gerekli olduğuna inanıyorsak bu asıl çalışmaya girmek için olabilir. Ancak asıl çalışmanın bir parçası hiçbir zaman olamaz.